Futbol dünyasında bomba etkisi yaratan iddia, Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'ye mi geliyor? Evet, yanlış duymadınız. Gelin detaylara birlikte bakalım. Suudi Arabistan'da Al Nassr forması giyen 40 yaşındaki süperstar Cristiano Ronaldo'nun sezon sonunda takımdan ayrılacağı uzun süredir konuşuluyordu. Ancak son günlerde ortaya atılan iddia futbol dünyasını adeta karıştırdı. Ronaldo'nun menajeri Jorge Mendes'in Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile temasa geçtiği ve tarafların gizli bir görüşme yaptığı öne sürüldü. İddialara göre Ronaldo, Avrupa futboluna veda etmeden önce bir büyük takımda daha oynamak istiyor. Türkiye'de hem Şampiyonlar Ligi hedefi hem de taraftar coşkusu Fenerbahçe'yi onun için cazip hale getiriyor. Cristiano Ronaldo daha önce verdiği röportajlarda futbolu sevdiği bir ülkede bırakmak istediğini ve tutkulu taraftarlara sahip liglerin ilgisini çektiğini söylemişti. Türkiye Ligi ve özellikle Kadıköy atmosferi bu isteğe birebir uyuyor. Ekonomik anlamda zorluk gibi görünse de transferin sponsor destekli bir şekilde gerçekleşebileceği ve Ronaldo'nun da belli bir fedakarlık yapabileceği konuşuluyor. Sizce Ronaldo Fenerbahçe'ye gelir mi? Yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. 90 artı son dakikada görüşmek üzere.